Bir dedikodu anlatmak istiyorum. Çünkü onu pompalıyorlar ısrarla. Nedir? Efendim yakın bir gelecekte 60 milyar dolar gelecekmiş Türkiye'ye. Nereden? Muhtemelen Rusya üzerinden. Şimdi bunu pompalıyorlar. İşte bunların birkaç tane böyle çok bilmiş akademisyenleri var ya. Efendim dolar çakılacak. Nasıl çakılacak arkadaş? İşte Tayyip Erdoğan'ın aldığı bu muhteşem önlemler. Şu anda gülebilirsiniz ama faizleri düşürdü. Faizler düşünce sanayici daha ucuz kredi alabilecek. Daha ucuza kredi alınca bir takım altyapı eksiklerini tamamlayacak ve yeniden üretime geçecek. Bu arada da Rusya üzerinden tahminen 60 milyar dolar para gelecek Eylül ayında ve Ekim ayına girildiğinde dolar şakkadanak 12 liraya düştü. Bunu ciddi ciddi pompalıyorlar. Ha, şimdi belli ki saraydaki bir o ekonomist takım, bu setacılar işte ve türevleri şunu şey yapıyorlar. Hani dün anlattım ya, Tayyip Erdoğan direne direne kazanıyor. Ha, işte diren kardeşim. Pahalılıkmış, yoksullukmuş, millet açmış, hiç kulaklarını tıka, hiç merak etme. Sonunda bir, alışacaklar bu yeni düzene. İki, şu 60 milyar dolar hayırlıysa bir gelsin, biz onu öyle bir gümbürdeteceğiz ki doları da düşüreceğiz ve millet dolar düşünce de sanki rahatlamış gibi olacak. Öyle mi olacak? Evet, aynen öyle olacak. Simidi gene 4 liradan alacaklar. Ama dolar abi gördün değil mi? Bak adam 13 liraya düşürdü diyecek. 18'de 13'e. Oğlum simit 3 liraya düştü mü peki? Hayır. O olmayacak. Olması da mümkün değil. Benzin gene böyle kalacak. Neden? Çünkü zaten yapılacak olan bu. Bunu şimdi planlıyorlar. Diyorlar ki efendim bunu yaparsak bir, millet bütün bu ağır şartlara alışmış olacak. İki, psikolojik olarak doların inmesi onlar da bir ferahlama yaratacak. Halaylar çekilecek her tarafta. Ama en önemlisi biz bu doları çektiğimiz zaman ki artı kazancımızı fonlayarak seçimlere gideceğiz. Bunun hayalindeler ve şimdi bunu pompalıyorlar. Baya baya iş dünyasında da ya Eylül ayına doğru, Eylül ayı içinde falan ciddi bir para geliyormuş. İşte orada herhalde nefes aldırır ama başarırlarsa hakikaten atlarlar ve şeyi pompalıyorlar. İşte bugün Abdülkadir Selvi falan gene yazmış. Hani AKP'de yükselme var artık. Hani o düşüştü, çok kötüydü ama tabii ki durum kritik. Efendim tabii ki hayat pahalılığı falan hala çok etkili demekle beraber diyorlar ki artık yukarıya doğru çıkıyor. İşte onu pompalayıp bir nefes almaya çalışıyorlar. Bakalım başarılı olacak mı? Ama şunu söyleyeyim. Olamadığı zaten çok ortada. İşte dün Elbistan'da, önceki gün AKP'nin işte en önemli adamlarından Mahir Ünal işte gidiyor halka konuşacak falan, bir yuhalama bir bilmem ne. AKP'liler ama yani oradaki CHP'liler falan değil, zaten hep AKP'li zaten. Onun için gidebiliyor oraya. Diyor ki abi buralar bizim. Ha işte hep ısrarla hem flash ekranlarından hem buradan hem de yazılardan hep şunu söylüyorum ben size, biliyorsunuz. Diyorum ki ey AKP'liler, tamam yazmayacağım çizmeyeceğim. Varsa cesaret beraber bir sokağa çıkalım. Meral Akşener gibi sokağa bir çıkın. Kemal Kılıçdaroğlu gibi sokağa bir çıkın.
Özdağ gibi bir sokağa çıkın. Girin, dükkanlara girin. Alay ediyorlar hem Özdağ'la. Efendim giriyor ırkçı bilmem ne. Ona da ayrıca bir konu yapmak istiyorum bu ırkçılık konusunda. Bugün artık çok uzamış, 20 dakikayı da geçtik. Diyorum ki girebiliyor musun kardeşim? Ümit Özdağ gibi, ne bileyim Muharrem İnce gibi, bak hani geçen o kadar şeyimiz de oldu. Ne bileyim işte özellikle Meral Akşener gibi böyle girebiliyor musun? Beraber gidelim. Yazmayacağım, çizmeyeceğim. Başınıza bir şey gelirse de hani aa gördün mü demeyeceğim. Bak biri gelemiyor. İşte bu adamcağız herhalde kandan efendim orası bizden, bizden sorulur canım filan. Sonra çıkınca millet önce bir pahalılık var falan. Canım onlar geçer meçer deyince millet isyan ediveriyor. Sokağa çıkamaz haldeler. Nereye yükseliyor ya? Kim kimi kandırıyor arkadaşlar? Böyle bir şeyin olmadığını herkesin bilmesi gerekiyor.